Senin tırmanmana izin vermiyorlar mı kızım?
Yeah.
Abiyle Sude orada kavga mı ediyor? Benim kızım oradan tırmanamıyor bunlar kavga ettiği için, değil mi anneciğim? Çocuklar, İlayda ağlıyor bir bak. Sana kaldı kaydırak, onları kandırdım kızım. Hadi çık bakalım. Çık hadi tırman. Bir, iki, üç. İlayda tırmanıyor. İlayda nasıl tırmanıyorsun öyle? İlayda.
Çağla.
İlayda nereye gittin? Nereye gittin? Allah, bir tarafa giriyor bir taraftan çıkıyor İlayda. Nereden tırmanacaksın? Oradan tırman hadi bakalım. Merdivenleri kullanmayacak mısın yine? Sen niye, ne zaman kullanacaksın merdivenleri? Abi de kullanmıyor değil mi merdivenleri? İkiniz de merdivenleri kullanmıyorsunuz. Diz kapaklarıyla tırmanıyor bak. İlayda.
Hala.
İlayda. Gel. Kay.
Mustafa orada mı?
Abla seni seviyor, abla seni seviyor.
Bakayım.
Seviyor abla seni. Nereden kayıyorsun? Oradan çıkacaksın.
Aa, çıkamıyorum. Anne ben gözümü açıyorum.
Gözün mü acıyor?
Aa, burası sanırım kaydırak. <laughs>
Hoş geldiniz.
Aa.
Yukarıdan kayın hadi, yukarıdan. Hadi.
Şimdi bak. Kayıyorum ya.
Evet. Nasıl çıkıyorsun bakayım? Aa ne güzel İlkkan, hiç zorlanmadan. Maymuna mı tutunacaksın? Goril mi o?
Gorilla gorilla.
Gorilla. Bacağın mı acıdı aşkım? Dikkat et annem. İlah. Dur annem, dikkat et. İlayda nereden çıkıyorsun? İlkkan sen niye kayanların önünü kesiyorsun?
Bu Sude neden kesiyor? Kayayım. Aa!
Üstüne üstüne çıkacak anneciğim.
Hadi bay bay.
Oğlum ezer seni, in aşağıya.
Bilmem. Kayıyorum. Hayır. Aa, hayır.
Sude o seni ezecek, bence çıkmalısın. Sude pes etmiyor.
Aa!
Senin tırmanmana izin vermiyorlar mı kızım?
Yeah.
Abiyle Sude orada kavga mı ediyor? Benim kızım oradan tırmanamıyor bunlar kavga ettiği için, değil mi anneciğim? Abisi izin verin. İlayda da kaysın.
Oha, lütfen yapma.
İlayda kaymak istiyor. Sizin yüzünüzden kayamıyor. Ne yapıyorsunuz? İlayda dur kızım, dur dur.
Kralı yeşil.
Ne yapıyorsun anneciğim? Hay hay, bir yerine gelir, bir yerine gelir. Dikkatli indir, dikkatli indir yavaşça. Tamam annem, yavaşça. Hadi sen oraya bin, ben seni kaldırayım. Oldu mu?
Hoppa. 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 Yeter mi anneciğim? Yeter. Hadi abiye söyleyelim de sen oradan tırman gel. İlayda tırmanmak istiyor ama abisi izin vermiyor. Abisi. Sude ablası. İlayda'ya da izin verir misiniz?
Hayır. Hayır. Hayır.
Çocuklar İlayda ağlıyor bir bakın ya. İlkkan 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 ne yapıyorsun? Dur anneciğim. Hadi çocuklar izin verin bakalım.
Sude izin ver.
Sude. Sude izin ver çocuklar arkada. Sude. Hadi İlayda var arkada, tam arkasında duruyor. Tırmanmak istiyor, tırmanamıyor.
O zaman İlkan in oradan. İlayda.
Sude şu yukarıdaki kaydırağa gidin. Hadi bakalım hep beraber. Hadi İlkkan.
Kaydırağı Sude'nindir.
Hadi bakalım. Sonunda. Sana kaldı kaydırak. Onları kandırdım kızım. Hadi çık bakalım. Çık hadi tırman. Bir, iki, üç. İlayda tırmanıyor. Evet. Sonunda İlayda tırmanabildi. İlayda merdivenleri kullanmadığı için kaydıraklara binemiyor değil mi anneciğim? Çünkü merdivenleri kullanmıyor. İlayda. Ne yapıyor? Tırmandın sonunda. Yuppi de. Merhaba. Git kaydıraklara, kaydıraktan kay. Git kaydıraklara. Aferin sana. Hop kaydık. Yuppi. Sude abla geliyor. Sude abla geliyor. Sakın gitme anneciğim.
Gelirim.
Gel gel İlayda gel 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 gel. Gidelim kaydırağa. Çabuk koş koş. Oradan tırmanalım. Koş kızım.
Krallı.
Koş koş koş. Kaydırağa koş. Ona mı bineceksin sen de? Dur bekle, öyle kardeş varken bir dakika ben yapayım o zaman. Hadi bir bay bay yap.
Baba.
Bay bay.